Erzincan Kemaliye'de APÇAĞA köyündeyiz. Ahmet Kutsi Tecer'in gitmesek de görmesek de orada bir köy var uzakta, o köy bizim köyümüzdür şiirini bu köy için yazmıştı. APÇAĞA köyündeyiz. Erzincan Kemaliye APÇAĞA köyü. Gezimize buradan başlıyoruz. Bizi izlemeye, bizi takip etmeye devam edin. Gerçekten de gitmesek de görmesek de orada bir APÇAĞA köyü var.
La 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 la.
Erzincan Kemaliye'de.
La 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 la.
Sizleri de bekliyoruz.
La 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 la. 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 Orada bir köy var uzakta. O köy bizim köyümüzdür. Gitmesek de, görmesek de o köy bizim köyümüzdür. Gitmesek de, görmesek de o köy bizim köyümüzdür. La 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 la. La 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 la. La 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 la.
Biz Erzincan Kemaliye'de APÇAĞA köyündeydik. Orada bir köy var uzakta. Gitmesek de görmesek de o köy bizim köyümüzdür şiirini bu köy için yazmıştı Ahmet Kutsi Tecer. Biz de geldik, gördük, gezdik. İşte o köy bizim köyümüzdür. APÇAĞA köyündeydik. APÇAĞA köyünü tanıdık. Bizi izlemeye, bizi takip etmeye devam edin. Bugün günlerden iki Eylül iki bin yirmi.